Herkese merhabalar, Belgin Maviş ben, kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra sizlerden gelen istekler doğrultusunda tamamı altınla ilgili görüşlerimden oluşan bu videoyu hazırladım. Umarım beğenirsiniz, umarım sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Altındaki düşüş devam ediyor ons tarafında ama gram altın tarafındaki daha dengeli duruş, daha doğrusu dört yüz liranın üzerindeki seyir devam ediyor bu süreç içerisinde. Şimdi onstaki yaşanan gelişmeler, buna ilişkin olarak da birçok değerlendirme yazılarını ve görüşleri de sizlerle paylaşacağım. Tabii kendi görüşümü de bu konuda ileteceğim. Daha önceki videolarımda e, yolun sonuna geldik mi dedim. Altında hani umutlar bir başka bahara mı kaldı dedik. E, ve gelinen noktaya baktığımızda sizler zaten kötü senaryoda bin altı yüz elli dolar onsları benden duymuştunuz. Belki henüz daha bin altı yüz elli dolar onsları görmedi e, ons tarafındaki fiyatlama ama en düşük olarak baktığımızda bin altı yüz yetmiş altı dolar onsları gören bir seyir de var. Burada tabii ki özellikle iki bin yetmiş beş dolarlar zirvesini gördükten sonraki süreç içerisinde kademeli geri çekilmeleri görmüştük. bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuz dolar onslar seviyesinde durmuştu. Aşı ile ilgili umutlar daha hızlanınca altında bin dokuz yüz doların altına sarkmalar, bununla birlikte altın fonlarının, E T F'lerin satışları, merkez bankalarının elinde bulundurdukları altın rezervlerinden nakde dönmeleri ve bunu başka piyasalarda, tahvilde, hisse senedinde değerlendirmeleri gibi birçok gelişmeyi de beraberinde görmüştük. Sonrasında bin sekiz yüz dolarlar seviyesinde durmaya çalışmıştı. Ancak petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü hareket ve aşının bulunması haberleri sonrasında ne yazık ki bu seviyelerde de tutunamayan bir ons fiyatlaması görmüştük. Bir başka görüş ortaya atılmıştı. O görüşte neydi? Teşvik paketi çıkarsa bu altın teşvik paketini bekliyor. Yani herkes teşvik paketi çıkınca elinde ne var ne yoksa sanki altın alacakmış gibi bir e, oluşum, e, duygu, düşünce, yorum e, oluşumu söz konusu olmuştu. Yine altına insanlar o dönem içerisinde yönelmişlerdi ama maalesef yine o hareketler hüsranla sonuçlanmıştı. Gram altın yatırımcısı biraz daha şanslıydı. Şanssız olanlarsa beş yüz liralı seviyelerden gram altını alanlardı. Onlar ise altın sonuçta e, kenara koyarım, beklerim dedi. Ama bazıları da vardı ki elinde altınlar vardı ve bir ev, bir arsa alacaklardı, bir yatırım yapacaklardı. O altınlara güvenmişlerdi. Ama ellerindeki maliyetler dört yüz yetmişlerde, dört yüz seksenlerdeydi ve şimdi gelinen noktaya baktığımızda buradan bozdurduğunda o aradaki açığı kapatamıyor ve tabii ki bu altın yatırımcısını üzüyor. Aslında buradaki hata nereden kaynaklanıyor? Altını beş yüz liradan alırken altında kaç lirayı hedeflemiştiniz?
Altın ons tarafına baktığımızda iki bin yetmiş beş dolarları test ettiğinde üç bin dolarlar seviyesini görebilir diyenlere neden inanmıştınız? Aşının bu kadar kolay bulunmayacağını mı düşünüyordunuz? Ya da başka korkular mı vardı? En güvenli liman altındır mı demiştiniz? Her neyse, şu andaki gelinen noktaya baktığımızda maalesef o elindeki birikimi olanlar şu anda görünürde zarardalar. Gelelim madalyonun öbür tarafına. Altın her zaman için dünya genelinde geçerli bir akçedir. Dünyanın hangi yöresine giderseniz gidin, elinizde altınınız varsa paranız var demektir ve dolayısıyla da altın belki tam olarak istediğiniz rakamlardan bozduramazsınız ama sonuçta kıymetli bir madendir, emtiadır ve dolayısıyla da yeri geldiğinde paranın yerine kullanabileceğiniz bir akçedir. Bu gözle baktığımızda yıllık bazdaki performansına özellikle aylık ortalamalarda ons tarafında yüzde beş nokta yirmi altı ekside olduğunu görüyoruz ons fiyatlamasının ve bununla birlikte en düşük haftalık aylık bazda bin altı yüz yetmiş altı, en yüksekse bin sekiz yüz elli beş dolar onslar bandında gidip gelen bir ons fiyatlaması görüyoruz. Son beş yıllık periyoda baktığımızda ise ons tarafında bin yüz yirmi iki dolarlar en düşük ve iki bin yetmiş beş dolarsa en yüksek görülen seviye. Bugüne geldiğimizde bin yedi yüz on sekiz dolar onslarda görüyoruz. Yeniden bin yedi yüzün üzerine geçmesi e, nerede e, oldu? Yani bin altı yüz yetmiş altıdan yeniden bin yedi yüz, bin yedi yüz altı, bin yedi yüz on sekiz bandına yükselmesi ki bugün yüzde iki nokta altmış değer kazanımı söz konusu. Bu noktada özellikle teşvik paketinin bugün, tabii bizde piyasalar kapandıktan sonra Amerika'da onaylanacağı ve yürürlüğe gireceğine dair iyimserliğin bir fiyatlaması. İlginç olansa dolar yukarıda, ons yukarıda, borsalar Amerika tarafında yukarıda kapattı. Peki bu ne tarafa evrilecek? E, tahvilden kaçan para altına doğru mu yöneliyor? Altınla ilgili görüşler neler? Bunlara şöyle kısaca bir bakalım. Sonra da kendi görüşümü paylaşayım. Bununla ilgili Dünya Gazetesi'nde kaleme alınan bir yazıda şöyle diyor başlık: altın boğaları yeni savunma hatlarına doğru geri çekiliyor ki burada geri çekilme seviyeleri özellikle bin altı yüz seksen yedi dolar onsların altına sarktığında kaleme alınmış bu yazı. Ve burada baktığımızda F E D Başkanı Jerome Powell'ın yapmış olduğu konuşma sonrasında tahvil getirileri ve enflasyon beklentilerinin kontrol altında tutulacağı konusunda piyasaları tatmin edici açıklamalarda bulunmaması nedeniyle volatiliteyi arttırdı ve altında aşağı yönlü hareket hızlandı diyor yorumda. Bununla birlikte Credit Suisse'in bir açıklamasına da değiniliyor. Credit Suisse de piyasalarda düşüş sinyalleri gelmeye devam ettiğine dikkat çekiyor. iki bin on sekiz iki bin yirmi boğa piyasasının e, yüzde otuz sekiz nokta iki geri çekilme seviyesi bin yedi yüz yirmi altı dolar onstur. Halen radarda olmasına rağmen daha aşağıya doğru hareketlerde bin altı yüz yetmiş ki biz bu seviyeyi gördük bin altı yüz yetmiş altı olarak gündeme geleceğini belirtmiş. Doğru bir tahmin yaşadık. Ve daha sonra bin altı yüz yirmi dolarlarda görülebilir demiş. Benim kötü senaryomda ise bin altı yüz elli seviyesi vardı. Ancak yazı şuna da dikkat çekmiş. Son satış dalgası olabilir. Ve bunu da neye bağlıyor? Bağımsız değerli metaller analisti Gromers'ın yedi aydır sert bir düzeltme hareketi içinde olan altının girdiği düşüş kanalında bin altı yüz altmış dolara kadar gevşeyebileceği tahmininde bulunuyor ve sonrasında Ağustos'ta iki bin yetmiş beş doların test edilmesinden bu yana meydana gelen satışlarda son büyük dalganın yaşanıyor olabileceğini savunuyor, e, bağımsız değerli metaller analisti. Ve Gromers'a göre orta ve uzun vadede de kıymetli metaller yeniden yükseliş rotasını takip edecek diyor. Fitch ise altın konusunda karamsar. Fitch diyor ki, e, özellikle sarı metal fiyatlarının dokuz ayın en düşük seviyesine doğru yol alması nedeniyle bu yıl için altın fiyatları tahminini düşürüyor ve bununla birlikte, e, araştırma ve analitik veri sağlayan şirket bu yıl için ortalama fiyat beklentisini bin sekiz yüz elli dolardan bin yedi yüz seksen dolar seviyesine revize ediyor. Ve enflasyonist baskılarla fiyatların Mart'tan Nisan'a kadar desteklenmeye devam edeceğini belirtiyor. Fiyatların altı ila on iki aylık bir dönemde düşmesinin beklendiğini, bunun da geçici olabileceğini düşünüyor. Fitch, orta ve uzun vadede birçok uzmanın aksine fiyatlarda büyük bir zayıflama bekliyor altın ons tarafında ve önümüzdeki birkaç yıl için fiyatların daha fazla gevşeyeceğini öngören şirkete göre de altın fiyatları iki bin yirmi ikide bin dört yüz dolar ve iki bin yirmi üçte bin iki yüz dolar seviyelerinde işlem görecek diyor. Büyük ihtimalle bu analizi ya da bu beklentiyi kaleme alanlar, e, özellikle ekonomik aktivitenin yeniden canlanacağı, Amerika'daki teşvik paketi benzeri paketlerin Avrupa, Asya'da ve tabii ki gelişmiş, gelişmekte olan ülkelerde daha kapsamlı, daha geniş, e, özellikle yapılacak olan, e, teşviklerle birlikte ekonomik aktivitenin canlanacağı birinci nokta. İkincisi aşıların dünya genelinde aşılanmanın başarılması ve yılın ilk altı aylık periyodunda hem bu aşıların denenmesi, uygulamaların artması, hem milyonlarca kişiye, milyarlarca kişilik dünya nüfusuna bunun ulaşabilmesi, Bununla birlikte ekonomik aktivitenin canlanmasıyla paralel olarak ticaret anlaşmalarının yenilenmesi, yeni işbirliklerinin yapılmasıyla birlikte kıymetli madenler konusunun biraz daha geri planda kalabileceği, suların durulabileceği öngörüsü içerisinde. Uzun vadeli yükseliş eğrisi korundukça altın emniyetli e, diyor bir diğer görüşünde de. Bunu da kaleme alan Forbes yazarı olan ve finans krizi dönemindeki analizleriyle tanınan Colombo, bin yedi yüz doların altına sarkmasının sarı madende satışları arttırabileceğini söylüyor ki öyle de oldu. Ee, bir, fakat iki binlerin başından ortalarına kadar süren ve iki bin on dokuzda yeniden başlayan yükseliş trendinin üzerinde kaldıkça altında uzun vadeli görünümün bozulacağını da düşünmüyor. Tabii bu görüşüne kısmen katılıyorum çünkü merkez bankalarının elinde hala yüklü miktarda altın rezervlerinin olduğunu biliyoruz. Almanya Merkez Bankası, F E D, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Çin Merkez Bankası gibi merkez bankaları ve daha adını sayamadığım birçok merkez bankasının da altın fonlarının da elinde altın bulunuyor. Şimdi şöyle bir bakıyorum, altının şu andaki birçok para biriminden ve emtiadan daha kötü performans göstermesinin nedenlerini de sıralamışlar bu yazının içerisinde. Özellikle bin dokuz yüz elli dolar ons seviyesinden iki yüz altmış dolara kadar geriledi diyor altın ve emtiadaki şeye istinaden. Londra Külçe Piyasaları Birliği için yıllarca tahmin ve analizler yapan Norman, şu an ne kurumsal yatırımcının ne de merkez bankalarının yeni alım yapmadığını söylüyor ve geçtiğimiz yıl altına destek olan iki tarafın da elini eteğini altından çektiğini, altının Çin'de primli işlem görmesinin ise fiziki talep tarafını güçlü, e, güçlendirdiğine işaret ediyor. Bu yıl iki yarıdan oluşuyor diyor yazısında. Zayıf geçen ilk yarının ardından ikinci yarıda enflasyon emarelerini göreceğiz. E, ve bu da altını güçlendirecek diyor. O da enflasyon dünya genelinde görülecek. Bu da altın olan yönelişi arttıracak görüşünde. Dolayısıyla bu yıl içerisinde dahil olmak üzere iki bin üç yüz dolar onsların görülebileceği tahmininde bulunuyor. Şimdi e, görüşler bunda e, birbirinden farklı. J P Morgan'ın da görüşünü hemen sizinle paylaşayım. Bu yıl altmış dolar vaat ediyor diyor altındaki primlenmeyi ve bununla birlikte özellikle J P Morgan eski genel müdürü e, ve e, şimdi de C E O'su olan e, James Dean, John Dean, Enflasyonist baskıların artık hissedilmeye başladığını belirterek bu ortamda en iyi yatırım araçlarından birinin, e, gümüş olduğunu, e, açıklıyor. Bununla birlikte, e, metalle, metale fiziki talebin sürdüğünü, küresel olarak da gümüş açığının, e, olduğunu ifade ediyor. Gümüşün altından daha iyi performans göstermeye devam edeceğini de söylüyor. Dean'e göre bu yıl gümüşün altmış dolara ulaşma potansiyelinin olduğunu söylüyor. Ve bununla birlikte Covid kaynaklı üretim sıkıntısının sürdüğünü ve gümüş piyasalarında artan üretim kaygılarına enflasyon endişelerinin eklenmesiyle iki bin yirmi bir yılı için gümüşte yukarı yönlü hareketlerin devam edeceği, e, beklentisi var. Şimdi enflasyonist baskılar, Covid ile ilgili süreç, yılın ilk altı ayındaki süreç içerisinde teşvik paketleri ve bunların etkileri, işte teşvik programlarının kapsamının genişletilmesi ve bunların etkileri gibi unsurlar, altındaki aşının bulunması sonrasındaki geri çek-, çekilişi anlatan öngörüler. Ve bununla birlikte son dönemde de Amerika'daki tahvil faizlerinin yükselmesi ve bir yetmişler seviyesini Amerikan on yıllıkların test etmesi noktasında altında sert düşüşü daha çok gördük. bin yedi yüz doların altına gerilemesinde iki etken vardı. Tahvil faizlerindeki yükselişler, petrol fiyatlarındaki yükselişler. Dolayısıyla bu durum altın fiyatlarını bin yedi yüz doların altına çekerken gram altında ise ki iki çarpandan etkileniyor biliyorsunuz. Hem ons tarafındaki fiyatlamalardan hem de dolar tarafında, dolar T L tarafında yukarı yönlü hareketler olunca gramda dört yüzün altına geri çekilme durdu. dört yüz yirmi dörde kadar da yukarı yönlü hareketler gördük. Dolayısıyla burada baktığımızda gram altın küresel bazdaki hareketler ve dolar T L arasında sıkışırken ons tarafında ise bin yedi yüz doların altına geri çekilme çok daha hızlandı bu dönem içerisinde. Şöyle bakıyorum yine bu raporun içerisinde yer, yer alan konu başlıklarına. Özellikle ons altında toparlanmaya dair beklentilerle sene başından bu yana yüzde on civarında değer kaybı söz konusu ki son on yıldaki en kötü yıla başlangıç olarak, e, ons tarafı değerlendiriliyor. Ve bununla birlikte şöyle bakıyorum. Gram altın tarafında ise dört yüz liranın altına kadar bir düşüş sonrasında yeniden dolar T L'deki yükselişten destek bulan bir görüntü var. Ve an itibariyle ekranıma baktığımda özellikle ons tarafında bin yedi yüz yirmi bir dolarlar yüzde beş nokta onluk bir yükselişle devam ediyor. Bugünün, e, ons tarafındaki hareketleri oldukça önemli. bin yedi yüz yirmi bir dolar onsları görüyoruz. Gram altında ise dört yüz on yediler seviyesini görüyoruz. Orada ise sıfır nokta on beşlik bir değer kaybı söz konusu.
E, dolar T L serbest piyasada yedi elli iki seviyesinde, bankalar arası piyasada ise yedi elli üç doksanlar seviyesinde. Hemen on yıllıklara bakıyorum. on yıllıklarda ise önceki günlere göre gerileme ama hala yüksek seyir var. bir elli üçler seviyesinde Amerikan on yıllıkları ve gelelim, e, dolar endeksine. Dolar endeksinde ise doksan ikinin altına sarkma var. doksan bir seksenli seviyelerde bir seyir var. Bu da görece doları yine güçlü tutuyor. Ama doları asıl güçlü tutan ve altına baskı yapan bana göre euro. Euro dolar paritesinin özellikle bir on sekiz yetmişlere kadar gerilemesi doları tüm para birimleri karşısında güçlendirirken onsa inanılmaz baskıyı beraberinde getirmişti. Ve yarın Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var. Avrupa Merkez Bankası'nın bu toplantısı birçok parametre için önemli. Endeksler için önemli olacak. Amerika ve tahviller için önemli olacak. Tüm bu gelişmelere bakacağız. Bir diğer hususla yarınki Avrupa Merkez Bankası'ndaki gelişmelerde özellikle Avrupa tarafında P M I verileri, Almanya'daki güçlü ihracat ile üç yılın en yüksek seviyesine ulaşılması, Euro bölgesinin elli yedi nokta dokuz ve İngiltere'nin elli beş nokta bir ile tahminleri P M I verilerinin aşması, hizmet P M I tarafında ise Almanya ve İngiltere'de beklentilerin altında kalması ve Euro bölgesinde ise hafif yükselişler noktasında, e, bu Avrupa Merkez Bankası toplantısı biraz daha tabii ki ön planda. Ayrıca D A X'ın son bir haftalık performansıyla önce on dört binli seviyelerin üzerine çıkması, sonrasında da on dört bin dört yüzlü seviyelere yükselmesi de oldukça önemliydi. Euro dolar paritesindeki geri çekilme, e, Euro'nun üzerindeki azalan baskı, e, güçlenen dolara rağmen, e, Avrupa piyasalarına rahat nefesi aldırmıştı. Şimdi baktığımız zaman, e, özellikle E C B toplantısında faizlerde bir değişim beklenmiyor. E, Lagarde'ın vereceği mesajları takip edecek piyasa ve bu anlamda baktığımızda hem büyüme tarafındaki gelişmeler hem Almanya'nın dış ticaret dengesi, Cuma günü de İngiltere'nin büyüme ve sanayi üretimi ve Euro bölgesi büyüme, e, rakamları bu anlamda önemli olacak. Özellikle enflasyonist baskılar deyince Avrupa tarafında da enflasyonda bir yukarı yönlü kıpırdanmalar nihayet başladı. Ama burada Lagarde'ın yapacağı açıklamalar piyasalar için enflasyonun ilerleyen süreç içerisinde artıp artamayacağı, Avrupa Merkez Bankası'nın mevcut programların miktarını ya da süresini uzatıp uzatmayacağı gibi görüşlere bakacak. Eğer uzatmayacağız derse bu kez Euro'da bir toparlanma, altında biraz daha sakinleşme, yukarı yönlü toparlanma, yataya geçme, dolarda ise geri çekilme hareketini görebilir miyiz? Bu yeni stratejiyi belirleyecek. Son olarak şunu söyleyebilirim altınla ilgili.
Hala hazırda altındaki geri çekilmelerde, yani bin yedi yüz doların altındaki seviyelerde ons tarafında alımlar için uygunken gram altın tarafında ise dört yüzlü seviyeler ve altına doğru geri çekilmelerde üç yüz seksen dört yüz aralığı şu andaki konjonktür için orta vadede yeniden alım fırsatı verecektir. Unutulmaması gereken de şudur: küresel bazda baktığımızda evet aşı bulundu ama aşının, e, yeterliliğini, etkinliğinin süreci Haziran sonunda belli olacak. Denemeler ve bununla birlikte. Ve Covid yaklaşık olarak hayatımızın bundan sonraki on yıllık süreci içerisinde yine hayatımızda olacak. Bunu ben söylemiyorum, bunu Pfizer ve BioNTech, e, söylüyor. E, çünkü Covid ile ilgili aşıların belli bir süre, e, vücudu koruyabildiklerini, antikor üretme noktasında ise daha çok denemelere ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Bu gözle baktığımızda mutasyona uğraması bu hastalığın ve bu mutasyona uğrayan kısmın çok daha ekonomik anlamda bir, e, zorluğu beraberinde getirebilme ihtimali altına olan yönelişi yeniden hızlandırabilir. İstemediğimiz bir senaryo ama böyle bir ihtimal var. Dolayısıyla aceleci olmadan gram altın tarafında dolar T L'deki hareketleri izlemek önemli olacak. Yani dolar T L tarafında şu anda ihtimal vermiyorsunuz ama önümüzdeki hafta Merkez Bankamızdan faizlerde yüz baz puanlık bir artış söz konusu olur ve politika faizini yüzde on yediden yüzde on sekize doğru çekerse dolar T L tarafında geri çekilme hareketini biraz daha belirgin görebiliriz. Bu durum yedi otuz seviyesi, e, yine iki yüz günlük ortalamalar noktasında önemli olacaktır. yedi otuzun altına sarkmaları görebiliriz. yedi yirmi yedi ve, e, altı doksana doğru bir geri çekilmeyi küresel bazda da tabii olumsuzluk olmazsa senaryo ve tahminler da-, dahilinde görürüz ki bu da gram altın tarafında dört yüzün altını yeniden test etmemizi, e, imkan tanır. Şimdi hemen şöyle bir bakalım gram altındaki periyoda aylık bazda yüzde bir nokta elli bir değer kazanımı var. En düşük üç yüz doksan dörtler seviyesini gördü ve en yüksekte dört yüz yirmi dört seviyesini gördü. Bu yıl içerisinde şöyle bir bakıyorum. E, üç yüz doksan dört en düşük, dört yüz altmış altı en yüksek gördüğü seviye T L bazında. Bu açıdan baktığımızda dört yüzün altına geri çekilmeler hem elinizdeki yüksek maliyetler için yeniden maliyet oluşturmak için bir fırsatı beraberinde getirecektir. Hem de orta vadeli konjonktür açısından dünyanın bu riskleri, e, hızla atlatabilmesinin zorluklarını görecekler. Yeniden ekonomik aktivitenin hızlanması, evde kal süreçlerinin azaltılmasıyla birlikte içeride ve dışarıdaki vaka sayılarındaki ciddi artışlar yeniden ekonomileri kapanma noktasına getirebilir.
Bu hiç istenmeyen bir durum ama böyle bir olasılığın altın tarafındaki hareketleri alış ağırlıklı olarak yeniden hızlandırabilir. Yeniden güvenli liman olarak altına yöneliş artabilir. Bu gözle de takip etmemizde fayda var. Demek ki alım aralıkları bu haber akışı ve buna göre bant aralığı olarak da bu seviyeler olacaktır. Altından vazgeçiyor muyuz? Hayır, vazgeçmiyoruz. Ama altın almak için acele ediyor muyuz? Hayır, etmiyoruz. Göstergeleri takip edeceğiz, gelişmeleri takip edeceğiz ve Cuma günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacağı duyurulan ekonomik reform oldukça önemli olacak. Merkez Bankası rezervlerinin sorgulandığı noktada Merkez Bankası'nın özellikle doların geri çekilmesiyle birlikte sıcak para hareketinin, sermaye bazlı hareketin gelebilme ihtimalinin kapılarını açacak gerçek bir ekonomik reform ortaya konulacak olursa bu durum tabii ki e, Türk lirasını güçlendirirken kısmen altına da pozitif yansıyacaktır. Ancak burada tabii ki dolar, dolar T L'de doların düşmesi altın için o aradığımız alım fırsatını bize verecek mi? Evet, verecek. Tüm gelişmeleri, siyasi, ekonomik bunların hepsini bu gözle takip edeceğiz. iki bin yirmi birde de portföylerde altın orta vadeli olarak bulunmaya devam edecek. Yeni alımlar için de dört yüzün altını, e, takip ediyor olacağız. Efendim, riskinizin az, kazancınızın bol olacağı bir hafta olsun. Bu akşam Miraç Kandili, kandilinizi kutluyorum. Hepimize sağlık ve huzur versin. Hoşça kalın.